Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Drum Joust oynayacağız. Sus. Arkadaşlar, abone olup like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yanımda kuzenim Kral da var. Ona da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu oyunda şekil çizip karşıdaki düşmanımızı yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Çok güçlü olmamız lazım. Evet arkadaşlar. Eğer kafası yere de değerse de oluyordu. Arkadaşlar, adama bir bakın Allah aşkına. Adam nasıl gidecek arkadaşlar? Bana bir söyleyebilir misiniz? Aa, yenildi. Evet arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. Bunu bu sefer bunu yenmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine mi yenildik? Arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. Bu sefer yenmemiz lazım arkadaşlar. Haydi bismillah. Haydi arkadaşlar. üç deyince bir, iki, üç. Bismillah. Evet arkadaşlar, yendik. Evet arkadaşlar. Yorumlara istediğiniz bir şekil varsa yazabilirsiniz. Ben de o şekilde belki kazanabilirim.
Evet arkadaşlar. Çok korumalı olmalıyız. Evet arkadaşlar, tek hamlede yendik. Bismillah diyerek başlayalım bunu. Bunu da yenek. Bismillah diye. Arkadaş. Evet arkadaşlar. Yendik. Evet arkadaşlar. Bu biraz tarzmış. Çok tarz. Evet arkadaşlar. Siz de bu oy oyunu yükleyebilirsiniz. Öneririm. Önermediğim oyunu da yüklemesiniz tabii. Evet arkadaşlar. Şimdi boss'la savaşacağız. Çok iyi olmamız lazım. Gördüğünüz gibi boss. Boss böyle. Arkadaşlar çok saçma yapmış adam. Gördüğünüz gibi tek hamlede Allah'ın rahmetine kavuşturduk. Evet arkadaşlar. Bu oyunu lütfen yükleyin. Çok iyi bir oyun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu, bu oyunu size öneririm. Yani bir oyunumuz daha var. Onu da yükleyin. Bir sürü videomuz var. Arkadaşlar böyle olunca işler bazen çok kolay oluyor ve hemen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Like atın. Yuh yani.
Bana nasıl giriyor ya? Arkadaşlar an anlayamazsa lütfen yorumlara yazsın. Nedense böyle oldu. Evet arkadaşlar, tek hamlede aldık. Arkadaşlar,
No Robux. Try this app.
Roblox oynayanlar yorumlara yazsın lütfen.
Play this game. Just three minutes. You can get Robux.
Merak ettim.
No redemption.
Bu kadar basitti yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence çok mantıklı oldu. Uf. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi de paramızı harcayacağız. Çok var zaten. Adamımız. Evet. Çok tarz bir adam. Şöyle. Hmm, bence şu rengi bir değiştirelim. Sağlam olsun. Bu oldu arkadaşlar. Çok sağlam. Ya da şöyle bir bayrak alalım. Türk bayrağı varsa ülkemizi temsil edelim. Evet arkadaşlar, Türk bayrağımız. Arkadaşlar, Ronaldo'yu sevenler lütfen, lütfen ab- abone olup like atsın. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu bence. Saldırıyoruz. Saldırdık. Çok kötü saldırdı. Bir itmeyle oyun bitti. Süper. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Belki bu oyunu yükleyenler benimle karşılaşırlar. Arkadaşlar lütfen bu oyunu yükleyin. Belki sizinle de karşılaşabilirim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapmadım vallahi. Olduğum yerde tak tak tak. Bu kadar basit. Sandılar Türk oyunu. O şarkıyı bilenler yorumlara yazabilir mi? Arkadaşlar şu lastik olmasaydı şöyle. Evet arkadaşlar. Güzel, süper bir şekilde yendik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Goodbye.